Annem de çok güzel patlıcan kabak açardı. Sürekli onu izlerdim. Bana yardım et, bana ya şey, bana göster, bana göster diyordum. Öğret. Tamam diyordu. Kaç tane patlıcan bozmuşum, kaç tane kabak bozmuşum. Ama on bir yaşında ben kabak ve patlıcan açtığımı hatırlıyorum. Her tarifi en az beş altı kere, yedi kere ölçülendirdim. Çünkü ben göz kararı yemek yapıyorum. Ama kitapta tarifi tam tutsun diye her yemeği birkaç kere yaptım. İkliçe yapacağım bugün. İkliçenin Türkçe karşılığı çörek. Çörek bizim bayramlarda olmazsa olmaz dediğimiz bir gelenek.
Bazen eski bir fotoğrafın arkasında, bazen bir çekmecenin dibindeki defterde rastladığımız ya da zihnimizde yer eden kokusuyla hatırladığımız bu toprakların sofrasına, kültürüne, geleceğine katkı sunan, nesilden nesile aktarılan unutulmaz lezzetler hünerli ellerde hayat buluyor. Lezzet göçünün izinde aile mirası reçeteler başlıyor.
Bize aile hikayenizi, büyüdüğünüz evi anlatır mısınız?
Mardin'de kalabalık bir ailede doğdum. Evimizin cephesi sokağa bakan, iki katlı, kesme taştan yapılmış bir evdi. Yedi kardeşiz. Annem babam bayağı kalabalık bir aileydik. Bitişiğimizde de babaannemler otururdu. Annem babam bizi çok severek büyüttü. Sevgileriyle büyüdük. Kardeşlerimle sürekli didişirdik, kavga yapardık. Saç, baş, merdivenden düşen, yaralanan. Öyle büyüdük. Annem pişi yemek yapardı. Arada bir babaannem ona yardım ederdi. Genelde bizim genelde bizim evde yemek yenirdi. Bizim evimiz de evet büyüktü. İki avluluydu. Ben küçükken bana çok büyük gelirdi. Ama şimdi bu yaşta gitti, gidip evimize gittiğimde bana çok küçük geliyor.
Ailenizde, çevrenizde kimler yemek yapardı? Kendinize kimi örnek aldınız?
Ben küçük yaştan beri yemek yapmayı, mutfağa girmeyi çok severdim. Herhalde kalabalık olduğumuzdan dolayı anneme yardımcı olmak isterdim. Sürekli annemi izlerdim. Babaannemi izlerdim. Teyzelerimi. Ama Yine de annemin yemeklerini daha çok beğenirdim. Ama babaannemin de teyzelerimin de yemeklerini çok beğenirdim.
Yemek yapmaya ne zaman başladınız? Neler yapardınız?
Annem de çok güzel patlıcan kabak açardı. Sürekli onu izlerdim. Bana yardım et, bana ya şey, bana göster, bana göster diyordum. Öğret. Tamam diyordu. Kaç tane patlıcan bozmuşum, kaç tane kabak bozmuşum. Ama on bir yaşında ben kabak ve patlıcan açtığımı hatırlıyorum.
Tariflerin nesilden nesile aktarılması sizin için ne ifade ediyor?
Benim için nesilden nesile aktarılması çok önemli. Ve bunun için uzun uzun düşündüm. Bu yemek kültürümüzü nasıl yaşatabilirim? Bir süre çalıştım. Daha sonra torunlarım olduktan sonra daha da ciddi oldu benim çalışmalarım ve bir kitap yazmaya karar verdim. Ben kitabı önce kitap olarak düşünmedim, defter olarak düşündüm. Defter yapıp ama matbaaya götürüp kitap haline getireceğim dedim. Yeğenlerime ve torunlarıma miras kalsın diye. Çünkü kimse yazmıyor, annelerimiz yok artık. Bilhassa benim annem hastalandıktan sonra torunlarımı düşündüm. Dedim ki ben onlara bu yemek kültürümüzü yazıp ileriki nesillere bırakmam lazım dedim. Ve bu çalışmalara başladım. Kitabımın içinde bir sürü yemek çeşidi var ama daha bir sürü yemek var daha yaz, yazmadığım. Sadece bana bu kadar yeterli, az ve öz. Diğerlerini işte fasulyeymiş, bamyaymış her toplumda yapılıyor. Ama bu yazdıklarım herkes yapamıyor. Mardin'deki bütün insanlar yapıyor ama herkesin lezzeti farklı. Ben annemin yaptığı lezzette ve yaptığı tarifleri yaptım, uyguladım. Benim yazdığım kitabın çoğu annemin mutfağı. Annemde yaptığım, uyguladığım, gördüğüm yemekleri yaptım. Yazdım, ölçülendirdim, çok çalıştım. Bir sene her tarifi en az beş altı kere, yedi kere ölçülendirdim. Çünkü ben göz kararı yemek yapıyorum. Ama kitapta tarifi tam tutsun diye her yemeği birkaç kere yaptım. Bu kitap için de çok çok emek verdim ve çok bekledim. Beyin tümörü geçirdi oldu onda. Ona bir şey soramaz oldum. Sonra da torunlarım olduktan sonra kesinlikle dedim ben bir kitap yazmam lazım.
Lezzetlerin göçü hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bence insanlar göç ettikleri yerlere kendi yemek kültürünü de beraberinde götürüyor. Biz de Mardin'den geldiğimizden beri kendi yöresel yemeklerimizi pişirir, çocuklarımıza yediririz ve çevremize de tattırırız. Benim çevremdeki arkadaşlarım bende yediği kurabiyeyi, çöreği, içli köfteyi ve dolmayı başkasında yediklerinde, yine bir Mardinli'de yediklerinde veya birisi bana getirdiğinde tattırıyorum. Ama bize tattırma, bizi alış, kötü alıştırdın diyorlar senin bu lezzetine, yemek lezzetine. O yüzden de yine Mardinli de olsa benim yaptıklarımın dışında yemezler. Boşu boşuna kalori almayalım diyorlar.
Yemek ve sofra kültürü toplumların kimliğini etkileyen önemli bir unsur. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Sofra kültürü ve yemek kültürü benim için gerçekten çok önemli. Sofra düzenine de çok önem veririm. Misafirim olduğunda ben catering şirketi hazırlamış bir organizasyon şirketi hazırlamış gibi masamı süslerim. Geleneksel yemeklerimizi yaparım. Çocuklarımıza bizim bütün yemek kültürümüzü öğretiyoruz.
Siz kendi mutfağınızı tanıtmak için ne gibi çalışmalar yapıyorsunuz?
Ben çevremizde mesela bizim arkadaşlar işte özel günler yaparız. Ben onlara mutlaka bir çeşit yapıp götürürüm. Çok beğenirler. Ee, misafir geldiğinde ben asla ve asla dışarıdan yemek söylemem. Kendi kültürümüzün yemeklerini yaparım. Ve çok da beğenilir. Bazen restorana davet eder arkadaşlarımız. Sıra bana gelince lütfen diyor sen bizi eve çağır, biz sizin yemeklerinizden yiyelim.
Şimdi çocukluğunuzdan bir ana geri dönmek isteseniz o hangi an olurdu?
Çocukluğumuzda eskiden Mardin'de çok kar yağardı ve tepelere kadar. Biz de mahallenin çocuklarıyla, arkadaşlarımızla akşam mahallenin bir ucundan diğer ucuna kar topu oynayarak, koşarak, birbirimizi düşürerek oynardık. O ana geri dönmek isterim. Çok çok güzeldi.
Mutfakta kullanmayı sevdiğiniz gizli bir malzeme var mı?
Ya ben çocukken annem sade yağını çok kullanırdı. Ben aman aman istemiyorum, aman aman istemiyorum. İşte o işte margarinler falan çıkmıştı ya.
Daha sonra evlendikten sonra ben sade yağ tutkunu oldum. Ve çok lezzetli, bilhassa yumurta pişirin onunla. Pilavlarda mutlaka mutlaka asla ve asla sade yağsız ben pilav pişirmem. Bulgur pilavı olsun, pirinç pilavı olsun.
Aile reçeteleriniz arasından bizim için seçtiğiniz bu tarif hangi bölgeye ait? Bizim için hikayesini, hatıralarınızı ve nasıl yapıldığını anlatır mısınız?
Ben bayramlarda, özel günlerde kendi yöresel yemeklerimizi pişirir, çocuklarımıza yediririz. Onlar da o günü sabırsızlıkla bekliyor. İçli köfte hazırlanır birkaç gün önceden ama içli köfte hazırlandığında işte fazla yaptığımız için kalabalık bir aile toplanıyor. Fazla yaptığım için bir kişinin elinden yani zor çıkıyor. Çıkar da sıkılmayalım diye birbirimize imece usulü yardım, yardım ederiz. Bayramdan bir gün önce de yaprak sarar, buzdolabına koyarız. Tabii yine de o da yardım ediyor eltilerim veya arkadaşlarım veya kızım gelip bana yardım eder. Çöreğimizi birkaç gün önceden hazırlarız bayram haftası. Mutlaka bayramlarda çöreğimiz olması lazım. Çörek sadece bayramlarda değil, nişan törenlerinde de yer alır. Nişan günü çörek kırma geleneği yapılır. Damadın ailesi üç adet büyük çörek hazırlar. Gelin ve damadın isimlerinin baş harfi badem ile çöreğin üzerine yazılır. Dualar okunduktan sonra papazla kirveler el yardımıyla çöreği kırmaya çalışır. Kırarken en büyük parçayı kim almışsa en fazla bereketi almış oluyor. Daha sonra gelen misafirlere o çörekten ikram ediliyor. Tabii yanında da likör de var, çikolatalar da var. Ondan sonra böyle ikram ediliyor. bir kilogram un, iki yüz elli gram tereyağı, bir yemek kaşığı sade yağ, bir kahve fincanı zeytinyağı, bir yemek kaşığı anason, bir yemek kaşığı rezene, bir yemek kaşığı tarçın, bir tatlı kaşığı muskat çekilmiş, bir tatlı kaşığı çekilmiş zencefil, bir tatlı kaşığı çekilmiş karanfil, bir tatlı kaşığı çekilmiş kakule, bir bardak süt, üç yumurta, bir iki kabartma tozu. İlk önce kabartma tozu, un, şeker ve baharatları kuruyken karıştıralım.
Daha sonra erittiğimiz yağ, yumurtaları, sütü ilave edip yoğuralım. Annemden öğrendiğim bir şey var. Hamuru yoğurduktan sonra dinlendirmeye bıraktığında hamurun üstüne bir haç yapardı. Böyle bereketli olsun, çoğalsın diye. İyice yoğurduktan sonra şekillendirelim. İstediğiniz şekli verebilirsiniz. Ben hurmalı, cevizli, bir de yuvarlak üstüne küçük bir bademle süslediğim çörekten yapacağım. Şimdi ilk önce hurmalıdan başlamak istiyorum. Şimdi hurmalı, cevizli içten dolduruyoruz. Cevizlileri daha ufak bölüyorum. Daha sonra yüz seksen derecede ısıtılmış fırında pişirelim. Pişerken ben saate, dakikaya bakmıyorum. Kontrol ediyorum. Ne zaman pişerse, üstü kızarırsa çıkarıyorum. Daha sonra da servis yapıyorum. Afiyet olsun.